Selamün aleyküm can dostlar. Uzun bir süreden <laughs> sonra Allah'ın selamı mağfireti cümlemizin üzerine olsun inşallah. Felekten bir felek demek neydi ki, günaha mı giriyorum ki, tövbe yarabbim. Rabbim bir gün verdi bize bir gün. Bacımın evine geldik, Bezirani'ye. Şöyle çek ya, evini de çek şey <coughs> kuzum. Ben hiç video çekemiyorum ne zamandır. Siz ha gözükmek istemiyorum. Eniştemle mahrem. Eniştemi neyi çekme, bacımı neyi çekme. Şöyle beni çek, kuzuları tavukları çek. Bak bacımı da çek orada bay bay ediyor. Bak biz kardeşimiz diyor. Hadi ona da çek. Ha. Bacım anamın zaten akıl tanesiydi ya. Elini de almış. Daha gelmemiş gitmemiş, sabahtan beri bize melemen yapmış bu bahçesinden. Bak görüyor musun şu domatesin olduğu yeri. Daha topluyorum, yiyoruz, bitmiyor ya. Nasıl bir şey ya Rabbil Alemin ya. Kurban olduğum Allah'ım vermiş ya. O süs kabakları neyi, birazdan onu da gösteririm. Şu şey masanın üstüne koy versen Ferdane. Dostlar Allah cümle <laughs> isteyen cümle kullarına versin. Yani evin saray olması önemli değil. Böyle bir evde huzur olması önemli. Şuraya girip de gerçekten sabahleyin bir kahvaltı yap. Bu huzuru beni villalara götürseniz, kaç katlı villaya götürseniz, yani içini dışını şeylerle döşeseniz o mutluluğu bulamazdım. Şu bahçeden kopardığı şeylerle. O evdeki huzurla kuzunenin üstünde her ne kadar kuzunesini de götürsem yeniden <laughs> almış yenisini. Orayı anlayan anlar, anlamayan. Anlayanlar anlar yani, beni tanıyanlar bilir ne olduğunu. Ah anamın şeyi diye. Bir bak bir bak bir bak bak. Kuzinesi diye bacım getirdi, ben geri aldıydım elinden. Şuna bak ya. Şu domateslerin güzelliğine bak hele. Ay yiğidim, çekeceğim biraz beni ya.
Çekiyorum teyze.
Teyzem böyle biraz saçmalar böyle ne bilemez. Şuna bak şuna. Şu kokuyu var ya. Bütün şeyleri gez, halleri. Yemin ederim var ya, bu tevek kokusunu alamazsın hiçbir yerden. Bir bak. Allahu Ekber. Nasıldı çağrı şey? Melemen nasıldı kuzum? Ben zaten en çok bu mevsimin domatesini seviyorum. Tam bu mevsimdeki. Bahçelerin bozulmadı. Daha da kargalar, kuşlar yemiş ki bütün domateslerin şeylerini bırakmışlar. Şuna bak, olgun olgun şu domatesleri.
Oh, nasıl yiyorum? Ya çay vereyim.
Bak bir de çay alıyor kupayla.
Oh, içim.
Buna azıcık şeylerini alacak. Tam gövlerini almayacak. Domateslerin. Ama domatese bak ya, domatese domatese. Kuzu. Şu teve elini de. Şu koku işte. Keşke dostlar gidebilse bu kokuyu size göndersem. Yeminle başka bir şey koklamazsınız.
İlaçsız olmayansız.
Bu tevek şey kokusu, tevek kokusuna bayılıyorum.
Ay bak bir tane de burada bostan tebem kalmış. Birkaç tane şöyle dizeceğim öyle.
Şu kendiliğinden çıkmış.
Şimdi su bak.
Allah. Al.
Kavun bu.
Şunu da al. Otur şöyle. Hadi çağır sen de al.
Şunlar semiz değil mi işte?
Yok bu.
Allah Allah.
Biber kömeci var. Geç çay sandalye getir otur. Çay doldurma bir tane.
Kapatayım mı?
Vallahi. <laughs>